Ayşe'nin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir e, ay poğaçası yapacağız arkadaşlar. Ay şeklinde bir poğaça yapacağız. Bunun için e, bir çay bardağı suyum var, bir çay bardağı sütüm. Arkadaşlar şöyle büyük boy çay bardağım. Hani e, göstereyim. Hangi bardakla yapıyorsanız sıvılarınızı aynı bardakla kullanabilirsiniz. Çünkü e, çok fark ediyor arkadaşlar. Yarım çay bardağı şöyle yağım var. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, iki yemek kaşığı yoğurdum var, iki yemek kaşığı, e, bir yemek kaşığı şekerim var, bir tatlı kaşığı tuzum, yetmiş beş gram, şöyle iki yemek kaşığı falan oluyor arkadaşlar. Tereyağım var, iki tane yumurtamın e, sarısını böyle kaba koydum arkadaşlar. Akını hamurumuza karıştıracağız. dört bardak unumuz var, bir tane mayamız var. Şimdi arkadaşlar bu işlem için ilk önce suyla sütümüzün ılık olması gerekiyor. Hemen ılıtıyoruz. Ilıtmış olduğumuz suyla sütün içine arkadaşlar şöyle hemen mayamızı ekliyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı arkadaşlar mayamız oluyor. Şöyle güzelce mayamız şöyle ılık suyla sütün içinde. E, süt çok sıcak olmasın arkadaşlar sıvımız. Mayamız yanar. Kesinlikle e, mayalanmaz, kabarmaz. Çok dikkat ediyoruz bu konuya. Şöyle güzelce mayamızın erimiş olması gerekiyor bu konuda. Çok önemli. Açmalar, ekmek yapımı, hamur işlerinde böyle maya kullanıyorsanız kuru maya kesinlikle açılması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şöyle güzelce bir yemek kaşığı şekerimizi de ilave ediyoruz. Mayamız eridikten sonra şöyle birlikte bir üç dört dakika bekleteceğim arkadaşlar. Güzelce bir aktifleşsin mayamız. Evet arkadaşlar şöyle Fazla değil. Şöyle iki üç dakika, en fazla dört dakika beklemiş olması yeterli. Bakın ne kadar güzel mayaya gelmiş, aktifleşmiş arkadaşlar mayamız. Bu şekilde çok lezzetli ve güzel oluyor. Ee, şimdi bunun için hemen şöyle iki kaşık yoğurdumuzu ekleyelim içine. Sırasıyla iki yumurtamızın akını bir tane de koyabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağı yağımız. Şöyle yetmiş beş gram, ya iki yemek kaşığına denk geliyor. Ben genelde ölçüyorum söylemek için. Şöyle hemen alalım şunları kenarımıza. Şimdi şöyle güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Tuzumuzu her zaman olduğumuz gibi unumuza karıştıracağız. Şöyle dört bardak var arkadaşlar. Bir bardak da yanıma aldım. Genelde dört dört buçuk gidiyor. Yumurtamıza bağlı, unumuzun kalitesine bağlı. Şimdi arkadaşlar ben artık bu aşamadan sonra elimle yoğurmak istiyorum. Bismillah. Unumuzu artık aldık. Şöyle daha ılıkken şöyle hızlı hızlı yoğuracağız. Şöyle hamurumuzun çok sıcaklığı gitmeden mayalanması için güzelce koyacağız arkadaşlar. Şöyle hemen ekleyeyim, kıvama getireyim ben. Arkadaşlar bu kadar yoğrulmuş olması yeterli hamurumuzun. Şöyle bakın, şimdiden başladı pamuk pamuk. Şöyle çok e, un yedirmiyoruz hamurumuza. E, bu arada arkadaşlar çay bardağımı ben bu defa büyük kullandığım için e, altı buçuk bardak un gitti. Bakın şöyle güzel yumuşacık bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Şöyle hemen kapağını kapatıyorum. Mayalanması için bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel bir şekilde, maşallah kaldıramıyorum. Şöyle mayaya gelmiş, harika bir şekilde kabarmış. Bir saat oldu arkadaşlar. Bir saatte harika bir şekilde mayaya gelmiş. Şimdi hemen Kapağımızı al, koyalım kenara. Bakın maşallah. Şöyle çok e, şeyini almayacağım arkadaşlar. Kabarıklığını almayacağım. Sadece şöyle maya kokusu gitsin yeterli. Şöyle tamamdır. Hemen başlayalım yapmaya. Arkadaşlar şöyle küçük bir e, tabağımıza hafiften böyle bir yağ alalım. Küçücük şöyle poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Şöyle güzelce istediğiniz büyüklükte küçüklükte yapabilirsiniz. Şöyle iyice inceltelim. Hemen şöyle bıçakla çizikler atabilirsiniz arkadaşlar. Çok şöyle hemen hızlı hızlı. Arkadaşlar ben böyle e, tuzsuz peynirle kaşar e, doğradım. Dereotlu iç malzemesi olarak. İstediğiniz iç malzemesini koyabilirsiniz. Çok yakışıyor bu tarif. Bütün malzemeyi lezzetlendiriyor arkadaşlar. Şöyle hemen kapatıyoruz. Şurayı güzelce sıkıştıralım arkadaşlar. Çıkmasın. Şöyle tamamdır. Şöyle arkadaşlar. Ay poğaçamız bu şekilde oluyor. Ve çok da lezzetli kabaran poğaçalarımız oluyor arkadaşlar. Hemen tepsimize dizeceğim sırayla. Bir tane daha yapalım. Şöyle. İstediğiniz büyüklükte, küçüklükte yapabilirsiniz. Benim için bu e, kafi. Şöyle hemen çizikler atıyoruz. İç malzememizi koyduktan sonra e, güzelce kapatalım arkadaşlar. Çünkü çok güzel oluyor. İçeriden çıkmasınlar. Kabardıkları için çıkabiliyor. Şöyle hop. Tamam arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz.
Arkadaşlar şöyle sonuncuyu da birlikte yapalım. Şimdi yumurta sarısını hemen süreceğiz. Şöyle yüz doksan derece ısınmış fırınımıza vereceğiz arkadaşlar. Şöyle üzeri güzelce kızarınca tamamdır, alacağız. Şöyle güzelce hemen hızlı hızlı kestikten sonra iç malzememizi koyuyoruz. Şöyle bu kısım çok önemli arkadaşlar. Şöyle çekerek kapatın. Bunu, burayı sıkı kapatmanız gerekiyor. Sonra şöyle yuvarlıyoruz. Ve ben şöyle koyacağım arkadaşlar. Tepsimde yer kalmadı. Şöyle koyduktan sonra yumurta sarısını sürüp hemen fırına gönderiyoruz. Arkadaşlar şöyle yumurta sarısını şu şekilde e, içine şöyle bir e, tatlı kaşığı e, sıvı yağ koydum arkadaşlar. Daha güzel parlasın diye. Şimdi şöyle güzelce her yerine sürdükten sonra hemen biraz susam atmak istiyorum. Çok yakışıyor arkadaşlar. İsterseniz çörek otu da atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben seviyorum. Çok da yakıştığını düşünüyorum. Şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde koyuyoruz. yüz doksan derece fırınımız ısındı arkadaşlar. Hemen fırınımıza gönderiyoruz. Güzelce nar gibi kızardığı zaman alıyoruz. Şöyle hemen her yerine gelecek şekilde attık. Harika oldu. Tamamdır. Hemen fırına gidiyoruz. Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Ee, şöyle bir beş altı dakika oluyor. Ben hemen üzerini mutfak havlusuyla kapattım. Tepsi havlusuyla ki yumuşak olsun. Ama eğer istemiyorsanız daha kıyır e, poğaçalar elde etmek için üzerini kapatmıyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde hazırladım ben şimdi sizlere göstermek için. Bakın ne kadar yumuşak olduğunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yumuşak olmasını istiyorsanız dediğim gibi bakın Üzerini kapatırsanız yumuşak olur. Kapatmazsanız kıyır olur. Bu kadar basit arkadaşlar. Poğaça yapmak çok basit, çok kolay. Hamurumuz budur. Tarifimiz budur. Bakın hepsi de aynı. Hepsi birbirinden güzel. Bakın. Harika. Mis gibi oldu arkadaşlar. Ee, bir şöyle almışken koparalım bir tanesini. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. İçinin katını şöyle göstereyim. Alanından çıkmışım kameranın. Şöyle bakın. Ne kadar güzel. Böyle yuvarladığımız için katları doluyor arkadaşlar. İçinin pişmişliği o kadar güzel oluyor ki. Bakın şöyle göstereyim. Böyle yuvarladığımız için katlarımız böyle oluyor arkadaşlar. İçi dökülmesini istemiyorum. Şöyle açacağım sizin için. Bakın kaşarla peynir erimiş. Ne kadar lezzetli olmuş arkadaşlar. Harika oluyor. Yumuşacık, mis gibi e, yemeniz gerekiyor. Anlayabilmeniz için arkadaşlar yapmanız gerekiyor. Bugünkü tarifimiz e, ay poğaçasıydı arkadaşlar. Çiçek şeklinde ay poğaçası yaptık. Tarifimiz gerçekten malzemelerimiz çok güzel. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz bu malzemeyi. E, kesinlikle sizler de yapın, sizler de deneyin derim. E, bugünkü tarifimiz Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalımda bitti arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. E, şöyle yakından gösterdikten sonra başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum.